Arjantin basınında yer alan habere göre Mauro Icardi, Wanda Nara ile daha fazla vakit geçirmek ve evliliğini kurtarmak için emekli olmayı planlıyor. Transferinin ardından Galatasaray formasıyla bir lig, bir de hazırlık maçına çıkan Arjantinli yıldız özel hayatıyla gündemde. Wanda Nara ile ortak olarak ayrılık kararı alan Mauro Icardi, Wanda'yı sosyal medyada hala takip ederken Wanda Nara ise Icardi'yi takipten çıkarttı. Wanda Nara ile barışmak isteyen ve bunun için Arjantin'e giden Icardi için ülkesinden şok bir iddia geldi. İddialara göre futbolu bırakmak istiyor. yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun kendisini futbola verememesi ve Wanda Nara ile gözlerden uzak bir hayat sürmek için ani bir kararla futbolu bırakmayı düşündüğü iddia edildi. Haberlerde Icardi'nin China Suarez'le yasak ilişkisinin ortaya çıkmasının ardından daha önce de aynı kararı almıştı. Tüm bu iddialara rağmen Icardi'nin evliliğini kurtarma çabaları işe yarayacak mı? Bunu zaman gösterecek.